Merhaba çocuklar. Bugün sıkça karşınıza çıkan bir mantık sorusu mu diyelim, zekasorusu mu diyelim, onunla uğraşacağız. Bir çözüm yapmaya çalışacağız. Evet, önce dikkatli bir şekilde bakalım resimlere. Sonra arkadaşlar çözüm yolu bulmaya çalışalım. Şimdi birinci sırada 3 tane gördüğünüz gibi 1, 2, 3 çift ayakkabının toplamı 30'a eşitmiş. O zaman arkadaşlar başka da herhangi bir şey, ekstra bir şey görünmüyor. Şöyle bir şey diyebiliriz bunun için. 3 ayakkabının toplamı 30 olduğuna göre kalemimizi bir aktif edelim. Buradaki ayakkabımız da 10. Buradaki ayakkabı çiftimiz de 10. Buradaki ayakkabı çiftimizin de 10 olması gerekiyor ki 10, 20, 30 olması lazım. Evet, burası için başka yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi ikinci resme dikkatli bakalım. Burada bir ayakkabı çiftimiz var. Evet, buraya ne demiştik? 10 demiştik. Şöyle. 20 olması için bu iki tane çocuk da o zaman bunların 5, 5 olması gerekiyor. 10, 15, 20. Burası da tamam. Üçüncü resme bakalım şimdi. Bu çocuğun 5 olduğunu yukarıda yazmıştık. 13 olması için geriye 8 kaldı. O zaman bu kese kağıtlarıyla oluşan külahların ikisi 4, ikisi 4. O zaman şöyle de diyebiliriz. 2'ye 2, 2'ye 2. Burası da anlaşıldı. Şimdi geldik son kısma. Evet. Bir ayakkabı var. Arkadaşlar buraya dikkatli bakarsanız iki ayakkabımız 10'du. O zaman bu bir ayakkabımız 5. Şimdi şuradaki çocuğa dikkatli bakın. Şöyle. Çocuğun kafası yani kendisi 5'ti. Kendisine 5 yazalım. Elinde iki tane külah var. Külahlarımız da 4'tü. Ayağında da yukarıdaki resimdeki ayakkabıdan var. Evet, ayakkabıyı da gördünüz. Ayakkabıya da 10 dersek. Yani arkadaşlar şurası toplam 19 oldu. Çocuğun kendisi elindeki külahlar ve ayakkabıdan dolayı 19 oldu. Külahın bir tanesi de yukarıda demiştik 2. Çarpma işlemi işlem önceliğinde ilk yapılacağına göre önce 2 ile 19'u bir çarpalım.
9, 2, 18. Elde var 1. 38. 5 de ayakkabıdan gelecek. Demek ki doğru cevabımız 43 olması lazım. Çözümü bir inceleyin. Bakalım, bakın arkadaşlar, yanlış yaptığımız bir yer olabilir belki gözden kaçan. Bu sorumuzun cevabı 43. Umarım sizin için faydalı bir soru çözümü olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.